Herkese hayırlı akşamlar. Evime hoş geldiniz. Fatma'nın Dünyası YouTube kanalıma, evime, Tekirdağ Çorlu'ya sefalar getirdiniz değerli takipçilerim. Evet canlarım benim. Bugün mutfakta nohut yemeği yapacağız. Çok acıktık Ecrin Nisa'yla. Üzerine bir şey giy anneciğim.
Niye?
Enişten gelirse o şekilde çıkılmaz, ayıp.
Zaten üstümde şey giyeceğim.
Şey olursun, e, alerji olduğun yerlere şey kolonyayla bir sil.
Ee, krem sürdüm. Nemlendirici.
E, banyomuzu to- şey yaptın mı?
Evet.
Ecrin banyo yaptı arkadaşlar da. Evet canlarım, bugün Rabia ile bir temizlik yaptık. Saat tam altı buçuğa kadar temizlik yaptık. Kıyı, köşe, dip, bucak, ne varsa ne yoksa her yer mis oldu, mis. Sonra banyo yaptık. Sonra markete alışverişe gittik. Ve şimdi yemek yapma zamanı geldi. Acıktım arkadaşlar. Ee, biraz da üşür gibi oldum sanki banyodan sonra. Evet değerli takipçilerim, ben e, nohut ve pilav yapacağım. Çok acıktım. Size şöyle e, Rabia'mın bana almış olduğu hediyemi göstereyim arkadaşlar. Rabia bana e, dün almış bunu arkadaşlar. Sürahi ya da e, soğuk içecek, meyve suyu, işte asitli içecek ne varsa e, bu şekilde böyle e, mutfağımızda bulunsun diye. Bir de e, böyle e, fincan almış Türk kahvesi için. Anne kız e, birlikte içelim diye. Çok sevindim. Bugün kahveleri bunda içtik. Buradan da Rabia'ma, canıma kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum. Makinem yıkandı arkadaşlar. Biraz sonra yerleştireceğim ama önce yemeğimi koyayım. dört adet soğan doğrayacağım arkadaşlar. Nohut yemeğine ne kadar soğan olursa o kadar tatlı olur. Çok acıktım yine bugün arkadaşlar. Temizliğe girişince hiç yemek yesi insanın gelmiyor. Sadece bir soğuk çay içtik Rabia ile. Rabia odasını iğneden ipliğe temizledi kızım. Atılacakları attı, kaldırılacakları kaldırdı. Dolaplarının üstü camıydı, bilgisayarıydı. E, valla oyuncaklarının dolaplarıydı derken öyle temizledi. Ben de mutfak dolabına girdim arkadaşlar. Mutfak dolabı, camlar, balkonun camı. Vallahi şu kollarım kalkmadı. Ondan sonra Dip köşe işte. Çok toz oluyor değerli takipçilerim. E, sizlerin evleri de böyle mi? Camları açıyoruz ya. E, camlar açık olunca toz e, her yerde sanki böyle süslü, e, dolaplarda, süslerde, kitaplarda doluyor mübarek. Vallahi yazın gelmesini istiyoruz. Öyle oluyor. Kışı e, geliyor. Diyoruz ki yağmur, yaş. Biz insanoğlu da hiçbir şeye sığamıyoruz arkadaşlar. Evet değerli takipçilerim, bugün sizlerin mutfağınızda ne yemekler var, neler yaptınız? Ee, yemek yiyenlere de buradan afiyet olsun. Hazırlık yapanlara da kolay gelsin diyelim. Vallahi saat yedi buçuk. Ben anca arkadaşlar. Rabia e, erkek arkadaşıyla buluşmaya gitti. Ben de alışverişe gittik ya arkadaşlar. Ondan biraz geç kaldım. Daha dün gitmiştik ama evin eksiği hiç bitmiyor. E, pirincim bitmişti. Domatesim bitmişti. E, kahvaltıya e, margarin yağım bitmişti. Peynirim bitmişti. Onları aldık geldik. Domates salçası aldım. Rabia yarına mantı istiyor. Anne yarın mantı yapalım dedi. Onu aldım. E, Ecrin'e şarj kablosu aldım. Vallahi öyle işte. dört yüz lira da şimdi verdim geldim. dört yüz de dün verdim geldim. İki günde sekiz yüz. Yemek yapmak için e, günlük para. Evde ne kadar malzememiz de olsa da evin tabii ki eksiği bitmiyor. Lavabo açıcısı aldım. E, banyonun e, duşakabin gideri şey olmuş, birazcık tıkanmış. Oraya lavabo açıcı aldım. Mecbur düşünüyorsun. Evin çamaşır suyu bitiyor. Evin yumuşatıcısı bitiyor dediğiniz gibi. Deterjan, şampuan. Evet şampuan aldık. dört yüz e, ben harcadım. iki yüz de iki yüz elli de Rabia harcadı. Rabia da e, sarımsak özlü şampuan aldı. Saç dökülmemesi, saç dökülmesi için, dökülmemesi içinmiş. Ondan sonra böyle vallahi. Bir kilo pirinç altmış dört lira olmuş arkadaşlar. Bir kilo pirinç, baldo pirinç.
Şöyle bol soğanlı bir nohut yapalım. Bizimkiler gelmeden, eşim, damadım, Rümeysa gelmeden yemekleri hazırlayalım arkadaşlar. Yemeklerimizi yiyelim. Sabah yemiş olduğum bir tane gözlemeyle bu saate kadar kaldım işte. Sanki böyle nohut da bir anda pişmiş de böyle burcu burcu kokmuş gibi geldi. Soğanım yavaş yavaş kavrulurken ben de etimi doğrayayım arkadaşlar. Hava serinledi. Gündüz çok şeydi, güneşliydi. Camları silerken elim yüzüm böyle yandı. Şimdi de serinledi arkadaşlar. Bir yazı yaşıyoruz, bir kışı yaşıyoruz. Bu şekilde devam. İnsanlar hep hasta. Tekirdağ Çorlu'daki insanlar e, karın ağrısı, ishal, mide bulantısı salgını varmış. Bir salgınlar bitmiyor bu sene. Bismillahirrahmanirrahim. Keşke bir de yağ alsaymış. Niye almadıysam. İşte. Ocağımın altını yakayım arkadaşlar. Yavaş yavaş kavrulsun. Bugün dolabımı falan sildim. Aspiratörümü sildim. Aspiratörümün telini yıkadım. Dolaplarımın altını sildim. Alt kısımları bile yadeleniyor. Şu kısımlar bile yadeleniyor arkadaşlar. Sadece yüzeysel temizlikle olunmuyor. Şöyle kurban etimi doğrayayım bakayım arkadaşlar. Şimdi dersiniz belki Fatma Hanım sizin kurban etiniz hiç mi bitmez diye. Demek ki bitmemiş arkadaşlar. Allah bereketini çoğaltmış dolabımda. Zaten annemle benim etim hiç bitmez dolapta. Annem de aynı. Ben de annemin kızı olduğum için Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle doğrayalım. Nohut da bol etli güzel olur arkadaşlar. Biraz iri doğrayacağım. Çünkü e, düdüklüde nohut da ufak oldu mu erir. Nohut pişene kadar bunun da iri iri pişmesi lazım ki böyle çatalla, kaşıkla yiyelim.
Şimdi de e, sekize on var arkadaşlar. sekiz buçuğa yemeğim inşallah pişer. dokuza kadar yeriz. Ondan sonra parka çay içmeye gideceğiz. Fadime yenge ile birlikte. Cacık yapacaktım ama arkadaşlar e, vallahi soğuk. Üşüdüm. Cacık yapmayacağım. Salata yapacağım bugün. Böyle birer yemeklik dolaba atmışsın işte. Kurban etinden. Bu sene de inşallah kesersek yine ekibimiz iyi. Her sene aynı ekip. Belki altı yedi seneden beri aynı ekiple kurbanımızı kesiyoruz. Allah'ım nasip ederse, o güne çıkarırsa. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi etimi doğradım. Şunu da şöyle alayım. Şöyle.
Tahtamı yıkayayım arkadaşlar da salata doğrarım şimdi. Etimi güzelce kavurayım arkadaşlar. Sonra pilavımı yapayım. Soğan da kavrulurken ne güzel kokuyor ama. Herhalde ben çok acıkmışım. Şöyle salçamızı da çıkaralım. Soğanım kavrulmuş arkadaşlar. Şu etimi ilave edeyim. Etimle birlikte kavrulsun. Yeme de yanında yat bir yemek olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bir buçuk yemek kaşığı salçamızı ilave ettim. Anacığımın salçası. Ellerine sağlık anacığım da. Anacığım olmasa kim yapacak benim salçalarımı? Şöyle. Yemek yapmak marifet işi. Yemek lezzetli yapmak beceri işi. Yemeği severek yapmak lezzet açısıdır. O yüzden mutfakta olmak, e, yemek yapmak, severek yapmak e, hem yaptığınız yemeği lezzetlendirir hem de bereket katar arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi nohudumu da arkadaşlar yıkamıştım. Suyun içine koymuştum. Şöyle gördüğünüz gibi köy nohudu bu da. Damadımın annesinin nohudu göndermişti. Bu ikinci e, pişirişim arkadaşlar. Şöyle etimiz kavruldu. Şimdi nohudumuzu ilave edelim. Bismillahirrahmanirrahim.
Nohudumuza acı toz biber atalım arkadaşlar. Nohut biraz acı olsun lezzet açısından. Hem kendini yedirsin hem de acı e, nohuda yakışır. Şöyle üç kaşık da tuzunu attım. Buna tuz çekmem lazım yine. Tuzum bitti. Şöyle bol etli bir nohut arkadaşlar. Aynı düğün nohutu gibi. Şimdi e, geçelim pilavımızın yapımına değerli takipçilerim. Dünkü pilav bitti. Dünkü pilavdan hiç kalmadı. Bugün ben hemen şöyle A yüz birden şu pirinci aldım arkadaşlar. Bu pirinç altmış dört lira. Mutfağımızın ova. Bu e, pirinci ben kullanıyorum arkadaşlar. Pilavı tane tane oluyor. Bunu seviyorum. Size de tavsiye ederim. Yine göz kararı. bir kilo pirinci iki kullanım yaptım arkadaşlar. E, malum sekiz kişilik bir aileye e, bir kilo pirinç iki pişirim anca oluyor. Şöyle şey yapayım arkadaşlar da bunu yarın kuru dolma dolduracağım. Yarın piknik var. Piknikte ben kuru dolma götüreceğim. Arkadaşlarla anlaştık çünkü. Şöyle pirincimi güzelce bir yıkayayım. Şöyle nişastası sıcak suda güzelce çıksın arkadaşlar. Şöyle silelim yalnız.
Şöyle. Bugünkü pilavımı şehriyesiz yapacağım arkadaşlar. Bugün e, şehriye kavurmadan sade pirinç pilav yapacağım. Sade beyaz bir e, pilav yapacağım. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Pilavımıza tuz da atalım arkadaşlar. E, pirinçlerimiz kırılmasın. Buna tuzu. Biraz tuz çekelim. Size yemeğimi yakından göstereyim mi? Değerli takipçilerim. Şöyle. Yemeğimi gördünüz mü? Nohudumu bol etli kavruluyor. Orada da pilavım kavruluyor. Birazcık düdüklü e, derin olduğu için problem yaşanıyor arkadaşlar iç kısmını görmek için ama evet. Bu şekilde normal herhalde. Yapacak bir şeyimiz yok. Hı. Artık e, nohudumun suyunu ilave etme zamanı geldi. Sıcak su ilave edeceğim arkadaşlar. Hemen kaynaması için. Şöyle. Bu su buna yeterli arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim.
Allah'ım nazarlardan saklasın.
Ne yapıyorsun?
Ben de. He?
Ne yapıyorsun?
Yemek yapıyorum. Ecrin, senden bir şey rica edeyim mi?
Ha. Ha.
Şey, şu içerideki teldeki çamaşırlarımızı şey yap da bir katlayalım ya. Katlayalım annem de. Onları içeri alayım.
Ne yapacaktım?
Şu balkon içindeki hani beyazlarımız var ya, onları al da.
Sepete mi alayım?
He?
Evet, onları da alayım.
Katlayalım onu. Pilavda pirinci ne kadar çok kavurursak arkadaşlar pilavımız o kadar tane tane olur ve sayılır e, halde olur. Pilavımızı e, böyle çok kavurmamız gerekiyor.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam hayatım, hoş geldin. Çok mu yoruldun? Evet arkadaşlar, pilavımızın suyu hazır. Döktüm. Altını da kıstım arkadaşlar. Şimdi salata malzemesi hazırlayacağım. Salata yapacağım. Şöyle bakalım.
Evet değerli takipçilerim, gördüğünüz gibi mevsim salatamızı da yaptım. Sirkesini, limonunu, tuzunu, yağsını ilave ettim. Karıştırdım. Pilavım da burada pişti. Altını kapattım. Kabarmaya bıraktım arkadaşlar. Düdüklüm de burada hala kaynıyor. Size afiyet olsun. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.